Müşerrefçim kolay gelsin. Ne hazırlıyorsun?
Dondurmalı milkshake, böyle çikolatadan çok dondurmayla yapılıyor. Dondurma, üzerine katılaşacak kadar süt koyacağım. Sonrasında biraz kakao, biraz da şeker ilave edeceğim. Katılaştığı zaman krem şantiyle süsleyip ikram edeceğim.
Peki hem dondurma hem şeker koyunca aşırı tatlı olmaz mı?
Yok, kakao koyduğum zaman biraz acılık veriyor. O yüzden biraz kırsın diye çok hafif şeker ekleyeceğim.
Peki niye mutfak robotunda yapmıyorsun?
6 kişilik yapacağım için robotum küçük geliyor. O yüzden hem bol hem de çok olması amaçlı bunda yapmak zorunda kaldım.
Hepsini aynı anda yapacak olman çok iyi.
Evet.
Hadi başlayalım.
Biraz kakao ekleyeceğiz rengi koyulaşması için. Şimdi çikolatalı milkshake vereceğim ki mutluluk hormonları daha da çok olsun.
Sence mutluluk hormonuna kimin ihtiyacı var?
Mutluluk hormonuna ihtiyacı olan kişi Buse ile Nesrin. Yani onlar böyle birazcık güzel konuşuyorlar ama sonunda böyle sanki düşük puan vereceklermiş gibi geliyor.
Düşük puan alacağını düşünüyor musun?
Yani evime güveniyorum. Eğer boş yorum yapıp evime eleştirirlerse cevabını alacaklarını düşünüyorum.
Oo, bomba gibi bir gün bizi bekliyor desene.
Evet dış ses, beni iyi dinle. Bugün bomba gibi geçecek.
Vallahi biraz daha oyalanırsan misafirlerin söylenmeye başlayacak demedi deme.
Hah, geldi gelinimiz de. Ay ay ay, ne güzel süslü bir şeyler onlar öyle.
Evet, size milkshake getirdim.
Teşekkür ederiz. Milkshake yaptın. Sen mi yaptın?
Evet, evet ben yaptım.
Bravo sana.
Bunlar da Kocaeli'nin pişmaniyesi meşhurdur.
Öyle mi?
Evet.
Çikolatalı pişmaniye.
Evet.
Teşekkür ederiz. Evet, acaba tadı nasıl? Bu metal mi cam mı? Pipet.
Metal.
Bakayım.
Benim muzlu sütün kakaolu sütü gibi.
Evet, biraz benziyor.
Ceviz yok. Ama bunda da şey çikolata tıkayacak pipete.
<laughs>
Damla çikolata. <laughs>
<laughs> Evet evet. Vallahi güzel geldi.
Çok güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Evet, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Nasıl yaptın?
Dondurmayla yapılıyor bu. Kakaolu ve vanilyalı dondurma.
Evet.
Biraz kakao, şeker.
Hı hı.
Blender'dan geçiriyoruz. Zaten köpürüyor. Köpürene kadar, katı hale gelene kadar biraz da süt içine koyuyoruz.
Evet. Hı.
Süslemek için de krema.
Vallahi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun aslanım.
Siz beğendiniz mi hanımlar sunumunu?
Güzel olmuş. Güzel oldu, serin serin.
Evet, güzel.
Hoşunuza gitti mi? Evet. Yanında da pişmaniye ikram etmiş. Evet, sunumu beğendiysek şimdi salon yorumuna geçebiliriz o